İbrani mitlerine göre Tanrı Hazreti Adem ve Havva'yı aynı anda topraktan yaratmıştır. Ancak Hazreti Adem'i saf topraktan yaratırken birinci yaratılmış kadın olan ismi Lilith diye anılan dişi yaratılışı sırasında farklı olarak saf toprağın yanında çöp ve tortu da kullanılarak yaratıldığı yazar. Bu yaratılıştaki farktan dolayı Hazreti Adem Lilith ile uyumsuzluk çekmiş ve birlikteliklerinde hiçbir zaman huzurlu olamamışlardır. Cennette Hazreti Adem bu birliktelikte her zaman söz sahibi ve hakim olmak istemiş ve kendisini gökyüzüne, Lilith'i ise cennetteki ürün veren bereketli topraklara benzeterek Lilith'in kendisine itaat etmesini istemiştir. İşte tam bu arada şeytan ortaya çıkar ve Lilith'i Adem'e karşı kışkırtır.